Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlere saçlarımı keseceğim. Daha önce de söylemiştim. Şu kısalar yüzünden eşitlemek adına küt kesebilirim demiştim ve şu an onu yapacağım. Hani küt kesim yapacağım saçlarımı. İşte şunlara göre ayarlamasını yapacağım. Şimdi evde saçınızı nasıl küt kesebilirsiniz onu göstermek istiyorum. Daha önceki benim zaten işte katlı saç kesimim vardı. Normal düz kesim saç kesimim vardı. Kızımın işte saçlarını falan hani kestim. Oğlumun saç kesimini yapıyordum. Şimdi de saçlarımı biraz böyle kısaltacağım. Ayarlamasını yapalım. Herkese de iyi seyirler diliyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Çünkü saç kesimleri biraz uzun olduğu için böyle çekimleri, ondan dolayı pek fazla uzun olmasını istemiyorum. Konuşmadan sonra işlemlere geçeceğim. Şimdi saçlarım kuru. Şöyle yanımda su var. Hafif ıslatacağım. Gerekli olan şeyleri söyleyeyim size. Makas ve şöyle lastikler olması gerekiyor. Çünkü 3 eşit parçaya böleceğim. Hani tam böyle düz olabilmesini sağlamak için. Çünkü tek başıma olduğum için arka kısımları ayarlayamam. O yüzden lastiklerle ayarlamayı yapacağım. Sonra kesme işlemine geçeceğim. Daha sonra zaten düzeltmeler vesaire o şekilde ilerleyecek. Bu arada banyodayım. Çünkü şimdi fazla keseceğim için saçlarımı içeride saç olmasını istemedim. En azından dökülürse dedim. Şöyle lavabonun içine dökülmüş olsun ki diğer türlü çünkü her taraf saç olacak. Ondan dolayı banyodayım. Işıklarla falan idare etmeye çalışıyorum şu an. Hani karanlık çünkü burası. O yüzden siz de bunun kusuruna bakmazsanız çok memnun olurum. Hemen işleme geçiyorum. Bu sadece su. Böyle ıslatıp da yapabilirsiniz. Ama ben hani çok fazla böyle su akmasını istemiyorum. Bununla hani saçlarım düz olduğu için bu şekilde ayarlama yapacağım. Hem kesme amacım ne? Şu an bir ürün deniyorum saç uzatma ile ilgili. Hem onu denemiş olacağım. İşe yaramıyorsa da <laughs> kısa saçlarla kalacağım. Onu bir denemesini yapacağım çünkü saç uzatma özelliği varmış çok fazla. Dediğim gibi hem onu test etmiş olacağım. Hem de saçlarımı böyle eşitlemiş olacağım. Yeteri kadar ıslandı. Şimdi şu kısımdan şöyle önler için ayarlama yapacağım.
Şöyle falan gidecek. İlk boyunu ayarlıyoruz. Hatta ilk başta siz biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Şimdi ben mesela payını da düşünerek o şekilde yapıyorum. Hani ne kadar şey yapacaksam. Daha sonra mesela düz kesebilmek için şöyle iki tane lastik aradan mesela şöyle arada boşluk bırakacağız. Hani kayma falan olmasın. Şöyle ayarlayacağız. Bu tarafa da yapalım şimdi. Böyle gördüğünüz gibi 3 parçaya ayırdım. İsterseniz siz 4 parçaya da ayırabilirsiniz. Ya da yanınızda size yardım edecek biri varsa ayırmadan da kesebilirsiniz. Şimdi başta kısa vermeyeceğim. Sonra zaten düzeltme işlemleriyle kısalacak. Şuralardan kesiyoruz. Haydi bismillah.
Resmen hafifledim. Her tarafım saç içinde. Buradan zaten hemen duşa girmem gerekiyor. Bakın buralarım falan artık böyle şey hani yapmaktan. Ama şöyle gördüğünüz gibi düz olmuş durumda sanıyorum. Akşam eşim geldiği zaman tekrar bir kontrol ettireceğim şu arka kısımlarımı. Çünkü hani oraları biraz ayar yapmak zor oluyor ama şu an baktığınız zaman hepsi Eşit gözüküyor. Hemen dediğim gibi duştan sonra tekrar hani bir tamamen böyle ıslandıktan sonra tekrar bir kontrol edeceğim ama küt saç kesimi bu şekilde yapabilirsiniz. Benim gibi hani 3 parçaya değil de daha iyi ayarlayabilmek için mesela arka beni çok oyaladı. Hani bu arkayı da mesela 2'ye bölersiniz. Hani 4 eşit parçaya bölmüş olursunuz. Daha kolay olmuş olur. Çünkü diğer türlü dediğim gibi arkalar insanın biraz zorluyor. Yani katlı bir kesim olmadığı için de hani küt saç kesimi de bayağı böyle zorlamış oldu. Sizin göreceğiniz video çok hani az olacak ama ben abartısız bir saattir saçlarımı kesiyorum. Hani tek başıma olduğum için dolayısıyla anca böyle oluyor. Yani bakın şunu böyle kesmişim yani. Artık şuralarımla eşit olmuş durumda. Şunlarla eşitledim ve rahatladım. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Şu an her taraf saç olduğu için acele etmek durumundayım. Umarım size de faydası olur. En son küt kendimde denedim ve oldu. Bitti yani. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Deligöz Family kanalımıza Mukbang, ASMR ve diğer videolarımız için abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.